Ve Survivor Nisa elendikten sonra ilk defa canlı yayına katıldı. Survivor Panorama'da samimi açıklamalarda bulundu Nisa. Avokado peluş oyuncağıyla yayına bağlanan Nisa biraz sıkkındı. Adada parkurda olmak istiyordu. İşte Nisa'nın birbirinden ilginç açıklamaları. Nisa eleneceğini konseyden önceki gece hissetmiş. Arkadaşları kızmış Nisa'ya. Konseye hisleriyle gitmiş Nisa ve elenmiş. Hazırlıklarını da ona göre yapmış. Kampta çok kötü günler geçirmiş ve zorlanmış Nisa. Acun Medya çalışanları Survivor Extra ve Panorama'dakiler final dörtlüsünde gördü hep Nisa'yı. Peki Nisa kendini şampiyon olarak gördü mü? Nisa'nın cevabı herkesi şaşırttı. Bilmiyorum dedi Nisa. Bazen düşünüyordum ama dedi ve neden olmasın dedim dedi kendi kendine. Ben oraya eğlenmeye gidiyordum dedi ve herkesi yine şaşırttı. Elenmemek için parkurda kendisini resmen parçalamış. Parkurda yarışırken resmen uçtuğu, yani düştüğü o anlarla ilgili ise Cemalcan hep uyarmış kendisini. Konsantre ol demiş, dikkatli ol demiş, bir şey olmaz diye düşünme demiş Nisa'ya. Nisa'nın ise oyunda konsantrasyonu bozulmuş, hızlı bir şekilde girmiş oyuna, iplere tutundu ve daha kötü bir düşüşten kurtulmuş oldu. Doktor Metin Kuş bile iyi düştüğünü, daha beterinden kurtulduğunu söylemiş. Survivor Panorama'daki Melisa ise ağlamış Nisa'nın elendiğini duyduğunda. Nisa da elendikten sonra kendisini hiç izlememiş. Nisa 5 oyun kaybetse bile modunun düşmediğini söylüyor ama oyun kazansa bile modunun düştüğünü de söylüyor. En zorlandığı şey ise 1,5 ay boyunca bir şey yemediği için açlıkmış. Açken özlem falan düşünemiyorsun diyor Nisa. Peki Cemalcan'ın kolyesi Nisa'da mı? Nisa hayır diyor. Cemalcan kolyesini vermemiş Nisa'ya. Survivor Panorama sunucuları ise bu kadar seveninin olması mükemmel bir şey dedi Nisa'ya. Nisa ise Survivor'dan önce 10 kişi tanıyordu, şimdi ise milyonlar tanıyor beni dedi. Peki sosyal medyada aktif olacak mı? 1 milyondan fazla takipçisi olan Nisa. Daha aktif olacakmış bundan sonra sosyal medyada Nisa. Nisa ayrıca bir itirafta bulundu. Yasağının olmasına rağmen çaktırmadan izliyormuş, takip ediyormuş Survivor'ı. Peki avokado dövmesi yaptıracak mı Nisa? Verdiği cevap ise şöyleydi. Evet, minik bir dövme düşünüyorum. Kendim bile yapar, tasarlarım dedi Nisa. Nisa Survivor'ı küçüklüğünden beri izliyor, ben de yapabilirim demiş ve Survivor'a katılmış.
İşte Survivor Panorama yayınındaki en ilginç an ise Survivor Nisa'nın ayaklarının numarası oldu. Survivor Nisa'nın ayak numarası 42,5'muş. Ayrıca renkli çorapları özlemiş Nisa. Cemal Can'la en unutamadığı an ise tuvaletimizi yaparken yıldızların altında diyerek gülümsedi. Söylenmez ki ama dedi ve tekrar gülümsedi Nisa. Peki Nisa Cemal Can sakatlanınca neden yanına gitmedi? Hiçbir şey olmadığını düşünmüş Nisa. O anı biliyorum ama kafamdan neler geçtiğini hatırlamıyorum dedi. Tabii Cemal Can'ın yanında görmeyince Survivor izleyicileri şaşırdı. Aslında Cemal Can'ın yanına gitmeyerek Cemal Can'ın psikolojisini daha da bozmak istememiş Nisa. Zaten Cemal Can'ın hep bir şeyler olduğunda kötü bir durum olduğunu sanıyor olması Nisa'yı bu davranışa itmiş. Cemal Can'ın sakatlanma korkusunun olduğunu söyledi Nisa. Örnek olarak ise minder oyununu gösterdi. Peki en çok kime üzüldü Nisa adadan elenen? Yanıtı ise gizem oldu. Evrimle ilgili neler düşünüyor peki Nisa? Bu konuda konuşmak istemiyorum, konseyde konuşmuştum zaten dedi. Oyunlarda başlarda zayıftı Evrim. İlk konseyde onu yazmıştım. Zorlanıyordu, ağlıyordu dedi. Sonraları ise toparladı kendisini dedi. Konseyde farklı davrandığını, adaya gittiğinde ise yine farklı davrandığını söyledi Evrim'in Nisa. Peki Evrim voleybolda iyi bir partner mi Nisa için? Nisa şöyle açıklama yaptı. Kumda oynanan voleybolda iki kişi oynadığı için elektriğinin uymadığı kişilerle oynamasının zor olduğunu aktardı Nisa. Uyumlu olmak lazım diyor Nisa. Evrim Nisa ile birlikte oynamak istememiş. Diğer arkadaşlarına teklif götürmüş ama kimse oynamamış Evrim'le. Bu zoruna gitmiş Nisa'nın. Mecbur kalmış Evrim'le oyuna çıkmaya. İkinci oyunda bu yüzden oynamak istememiş. Peki All Star'da olacak mı Nisa? Yarışmadayken gitmek istemiş ama geri dönmek istemiş sonra. Hayatta gelmek istemiyor şimdi. Okulu bittikten sonra yıllar sonra belki All Star'da oynamak isteyebilirmiş ama şu an istemiyormuş. Normal bir dönem Survivor'da olsa belki bir şeyler olabilir dedi Nisa. Acun Bey'le konuşmam lazım dedi ve açık kapı bıraktı. Panorama yorumcuları ise bakalım hatalarından ders alarak katılır belki diyerek All Star'da Nisa'yı görmek istediklerini söylediler. All Star'a katılsa bile şampiyonluk için yarışmam diyor Nisa. Eğlenmek için katılırım diyor. Peki Survivor Nisa'yı olgunlaştırmış mı? 20 sene yaşlanmış Nisa. Annesine öyle söylemiş. Survivor beni çok olgunlaştırdı diyerek imalı bir söylemde bulundu Nisa.
Peki Survivor'dan sonra Nisa ne yapacak? İlk sırada okulunun olduğunu söylüyor. Her yaz İstanbul'a geldiğini ve yine İstanbul'a geleceğini söylüyor okul dışındaki zamanlarında. Hatta İstanbul'da sevenleriyle bir buluşma da düşünüyor Nisa. Hatırlanacağı gibi Barış'la kavga etmişti Nisa. Survivor'a neden geldin ki demişti Barış için. Barış ise daha sonraki yaptığı konuşmada Nisa'yı kardeşi gibi gördüğünü söylemişti. O durumdan bu duruma nasıl geldi peki Nisa? Barış karşı takımdan gelince kampı karıştıracak demiş diğer takım arkadaşları. Bu yüzden neden geldin demiş. Barış'ın içinde çocuk ruhu var diyor Nisa. Korkuyor, onu dışarı yansıtamıyor diyor. Bizimle takıldıkça Barış da rahatladı. Çocuğu dışarı çıkarmaya başladı diyor Nisa. Peki Meryem'in kaybetmesinden gerçekten mutlu mu oldu Nisa? Böyle bir açıklamada bulunmuştu çünkü ve panoramadakiler çok eleştirmişti bu durumu. Nisa'nın açıklaması şöyle oldu. Meryem yenilgiyi kabul etmeyen bir yarışmacı. Bireysel oyunda kaybetti ve kendisinin yenilebilir bir moda girmesini ve bulutlarda uçmasını istememiş Nisa. Kötü düşünmemiş ama sonuçta oh demiş olmuş gibi gözükmüş ama ciddi olarak dememiş. Peki Nisa voleybol sahasında oyunda neden oynamadı? Oyuna neden küstü? Panorama yorumcuları ise yemek yerken çok da iyi değildiniz dedin diye soruldu Nisa'ya. Nisa ise o gün çok kötü bir gündü dedi. Voleybol oynayacağı bile mutlu etmemiş Nisa'yı. Hatırlamıyorum o günü dedi. Peki psikolojin mi bozuktu diye soruldu. Evet dedi. Acun Bey çok kızmıştı dedi. Gerçekten hatırlamıyorum o anları dedi Nisa. Bu gerçek voleybol sahası değil ki diye düşünmüş. Sahanın file yüksekliğine bile takılmış Nisa. Nisa moralim bozuk oldu mu her yerde bozuk oluyor diyor. Acun Ilıcalı'yla konuştuktan sonra biraz toparlamış ama. Cemal Can'ın Survivor'ı bırakmak istediğini bile söyledi. Psikolojik bir buhran mı yaşadın diye soruldu Nisa'ya. Nisa ise buhran ne ya dedi ve herkesi güldürdü. Peki Cemal Can'ın yerini Berkan mı aldı? Hangi ismi daha yakın görüyor kendisine? Nisa. Tabii ki cevabı Cemal Can oldu. Berkan'la ise her zaman anlaştığını söyledi. Hatta takıma geldiği ilk günden beri çok iyi anlaştığını söyledi Nisa. İşte Nisa'nın final dörtlüsü ve final adayları. Final dörtlüsünde Elif, Barış, Cemalcan ve Berkan var. Peki hangi ikisini finalde görmek istiyor? Hak eden kazansın diyor. Avengers'tan biri kazansın diyor Nisa. Survivor Nisa'ya o kadar çok şey katmış ki Türkçesini bile ilerletmiş. Hatta rüyalarını bile Türkçe görmeye başlamış.
Bu tür videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşene kadar iyi seyirler.